Genel Başkanımız Et ve Süt Kurumu'nun ziyarete gitmek istedi. Maalesef yine kapı telle, kilitle bağlanarak Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Et ve Süt Kurumu'na giremedi. Türkiye'de bürokrasinin ne kadar siyasallaştığını en açık göstergesi maalesef devletin çivisi çıkmış durumda. Neyi gizliyorsunuz? on beş T L'ye satılan sütü mü gizliyorsunuz? yüz kırk T L'ye satılan eti mi gizliyorsunuz? Mahkeme kadıya mülk değil, Et Balık Kurumu size mülk değil. AK Parti'ye, AK Partililere, yandaş siyasetçilere mülk değil, bunu söyleyelim. Türkiye'de adeta gıdaya erişimde büyük sıkıntılar var. Türkiye eskisi kadar pancar ekemiyor, eskisi kadar şeker üretemiyor. Şimdi bakkalla marketle uğraşıyor. Sen bakkalla, bakkalla marketle uğraşacağına iki bin on sekiz yılında şekeri özelleştirmeseydin. Burada biliyorsunuz AK Parti milletvekili satışı üstlenmişti. Te- gelen tepkiler üzerine satıştan vazgeçti ama iş devam ediyor. İçişleri Bakanı Türkiye'de hırsızlık azaldı dedi. Bunun sebebi ne olabilir? Çalacak bir şey bırakmadılar memlekette. Hırsız azalmadı. Hırsız nitelikleşti. Hırsızlık merkeze kaymış olabilir. Hırsızlıktan ziyade görevi kullanma sayısı artmış olabilir. İnsanların evinde bir şey çalacak bir şey kalmamış da olabilir. Diyorlar diye eskiden Tayyip Erdoğan bizim milli içeceğimiz ayran, AK Parti'de siyaset yapan yeni yetmelerin resmi içeceği, milli içeceği ne oldu? Pudra şekeri oldu. Pudra şekeri çekip geziyorlar. Filistin'in hamisi ne diyordu? Orta Doğu'nun çakma lideri bir cuma Gazze'ye gideceğim diyordu. Erdoğan'ın sözünün üstünden tam beş yüz elli bir cuma geçti. Gazze'ye gidemedi ama İsrail Cumhurbaşkanı bir cuma günü Türkiye'ye geldi. İsrail katildi, stratejik müttefik oldu. İsrail terör devletiydi. İsrail şimdi müttefik olmuş oldu. Avrupa ülkeleri içerisinde en az stres yaşayan öğretmenler de bizim öğretmenlerimiz dedi. Niye en az stres yaşıyoruz onu da söyleyelim. Çünkü para harcama derdimiz yok. Öğretmenlerin para harcama derdi yok. Ne yapıyor? Kiraya veriyor. Temel gıda ürünlerini alamıyor. Çocuklarına alışveriş yapamıyor. Dolayısıyla para harcamak için strese girmiyor. Mübareğin birçok özelliği vardı biliyorsun. Ekonomistliği var. Yazar oldu, ekonomist, yazar, savcı, senarist, film yönetmeni, mimar, emlakçı. Şimdi bir özelliği daha oldu. Astrolog. Diyor ki yazın havalar iyi gidecek, sebze meyve fiyatları düşecek diyor. Bir tane de bakanı var biliyorsunuz. Enflasyon yüzde altmış bir açıklanmış. Son yirmi yılın zirvesi elhamdülillah durumumuz iyi diyor. Türkiye'de artık araca binmek lüks oldu.
Araca binmek lüks oldu. Sağ olsunlar hem İstanbul'da hem de Malatya'da trafik sorununda A K P çözdü. Onun da hakkını verelim. Zam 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 Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi birazcık hiç olmadı trafik azalmış oldu. Artık Malatyaspor maalesef küme düşmüş durumda. Düşüyor, düşüyor maalesef. Malatya'nın göz bebeği maalesef birilerinin hırsı uğruna hem kötü yönetim hem de yönetim devirmek için para vermediler, pul vermediler. Maalesef geçtiğimiz yıl değişmesi gerekirken yönetimin buyla kaldı ama maalesef Malatyaspor'da küme düşmüş oldu. Bunun sorumluluğu da Malatya yöneten siyasetçilere ait.